Dünya üzerinde ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer alan kanser konusundaki bilinci artırmak için Dünya Kanser Günü olarak kabul ediliyor. Bu yılki Kanser Günü'nde dünya yeni geliştirilen tedavi yöntemlerini konuşuyor. Küba'da geliştirilen ve Türkiye'ye de getirilen akciğer aşısının ne zaman uygulanmaya başlanacağısa henüz bilinmiyor.
Kanser hızla yayılıyor. Uluslararası Kanser Ajansı 2025 yılında 19.3 milyon kişinin daha kanser olacağını tahmin ediyor.
Akciğer kanserinde daha çok öksürük, kronik öksürük, geçmeyen, iyileşmeyen öksürük veya balgam çıkarma, balgamın kalitesinin değişmesi, balgamda kan gelmesi, sırt ağrısı, göğüs ağrısı, nefes darlığı, bu tür şikayetler daha sık gözüküyor.
Türkiye'de 50 bin akciğer kanseri hastası bulunuyor. Kansere bağlı ölümlerde akciğer kanseri ilk sırada yer alıyor ve her yıl 30 bin kişi daha bu hastalığa yakalanıyor.
Kadınlarda da sigara içme oranı artıyor ve bu nedenle akciğer kanseri kadınlarda da görülmeye başlandı ama esas olarak erkeklerde çok sık gözüküyor ve en önemli sebebi de sigara.
Tedavideki son gelişmelerse sevindiriyor. Özellikle de Küba'da geliştirilen ve Türkiye'ye de getirilen kanser aşısı umut vaat ediyor.
İleri evre akciğer kanseri olan, özellikle küçük hücreli dışı dediğimiz bir hücre grubu tanısı alan ve kemoterapiye cevap veren hastalarda umut vaat ediyor. Bu aşı kanserin olmasını önlemiyor. Sadece kanser olan kişilerde hastalığın kronikleşmesine sebep veriyor.
Peki bu aşı Türkiye'de ne zaman uygulanmaya başlanacak?
Sağlık Bakanlığı onayı için çalışmalar devam ediyor. Şu anda kesin bir tarih belli değil ama eminim en kısa sürede gelecektir.
Kanserle mücadele için geliştirilen ve tablet şeklinde alınan ilaçlar da tedaviyi kolaylaştırıyor.
Yeni ilaçlarımız sayesinde o sonuçlar da oldukça yüz güldürücü ve hastalar için de daha kolay tedaviler var. Akıllı ilaçlar sayesinde hem yan etkiler daha az oluyor hem de cevaplar çok daha iyi oluyor.
Bilim adamları son tıbbi gelişmelerin akciğer kanserini önce kronikleştireceği, ardından da yeneceği görüşünde. Ancak istatistiklere yeni vakalar eklenmemesi için vücudumuzu iyi dinlememiz gerekiyor. Özellikle de anemi varsa.
Bizim için de birçok kanserde yol gösterici olabiliyor. Özellikle bağırsak kanserlerinde ve mide kanserlerinde, çünkü bu hastalıklarda kan kaybı olduğu için yavaş yavaş hastalıklarda kansızlık oluyor.
Peki kanın oksijen taşıma kapasitesinin düşmesi anlamına gelen anemi nasıl belirti veriyor?
Aneminin ilk belirtilerinden biri halsizlik, çabuk yorulma, çarpıntı, genel olarak solgunluk.
Eğer aneminin kanserle ilişkisi varsa bu belirtilere yenileri de ekleniyor.
Ama maalesef kilo kaybı en büyük belirtilerimizden biri ve dediğimiz gibi o çabuk yorulmalar, genel olarak düşkünlük, ağrı olabiliyor.
Uyku apnesi şikayetiyle doktora giden Kıvanç Tatlıtuğ asıl sorununun